Oh be, özlemişim evi ya. İyi ki gelmişim. Mis gibi organik yaşam. Havası temiz. Sobası yanıyor, sıcak. Okuyamadığım bir sürü kitap vardı. Onları da okurum burada. Bir süre kafa dinlerim.
Ay her gün böyle bu ev, her gün böyle. Bu evde hiç beni düşünen yok zaten. Şu hale bak.
Abla evlen de kurtulalım ya.
Beyefendi ne oldu, kitap okuyordunuz?
Vallahi benim o konuyla hiç alakam kalmadı artık. Şimdi dedeyle beraber ortak bir takvim var. Onu beraber okuyoruz. Kopardıkça oradan özlü söz falan o kadar oldu yani.
Hanımefendi siz ne diyorsunuz?
Ben ne diyeyim? Bir evvela evlensin, yuvasını kursun.
Beyefendi siz ne diyorsunuz?
Allah'ından bulsun.
Durum da öyle. Neyse hanımefendi benim işim var. Daha koyunlara falan bakacağım. Bir sürü işim var. Sonra görüşürüz artık.